Love a life, baby, want your love.
Eyo. Döndüğüm eskilere ithafen hayat salıyorum. Son kez ben hep giderken ileri yönümü görmez oldum gerçekten. Kendimden geçtiğim gecelerde yalnızken gülen sen oldun suratım bok gibiyken. Şimdi tek kaldım arada denizler, okyanusu geçtim boğuldum çift gözle. Öyle alıştım ki kalmam derdim tek. Gençliğim çift geçti artık ben tek. Acılara içtim sek ben düzken sen gittin ters. Uyuma gelsen ömürlük çiftlere olurduk ders. Nasıl unutacağım anı dolan her caddede annem senden bahsederken, ruhlarımız bu kadar birleşmişken. Şimdi her şeyden uzak, sen benden ırak koydun hayalleri siyah poşete bir tane buna ya, buna ya, buna ya.
Love a life, baby, want your love.
Dokunmaktan korkar işlenirim kafamda, günlerce sarılmazdık göldürdüm tekrar. Aylarca görmezdim de ilk kez sarılmak. Kafamdan çıkmaz aklım kafamdan çıkar sana kaçar gider hevesim, hayattan zevkim kalmaz. Varmak istediğimiz yola tek kaldık anla. Hayallerimizde bile olmaz. Başka başka birini bulamamazsa gülüyorum diye iyi sananlar ağlasam yanımda mı duracaklar? Hep yalnızlığın etkisinden bunlar. Unutanlar unutulanlar asla unutmazlar. Sana anlatamadığım her şey şarkı, anlattıklarım içinde orman yangının Meryus'u kör etmişim bu kadar acıyla ne yaparım? Çok severdim de anlayamadığım her şey için. Artık yakarım. Artık yakarım.